Daha rahat gezinebilecekleri, huzur içinde barınabilecekleri bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Yani onları biz de pandemiden olabildiğince korumaya çalışıyoruz.
Darülacze'de hiçbir vakanın görülmemiş olması da İBB'nin bu işe ne kadar önem verdiğini ve ne kadar başarıyla bu işi yürüttüğünü gösteriyor.
İnsan sağlığına hiçbir zararı olmayan doğa dostu dezenfektanlarla bu 119 tesisin yakın çevresini, bahçelerini komple dezenfekte edeceğiz.
Ara sıra belirli periyotlarla çalışmalarımızı tekrar ediyoruz.